Yani şu anda yapabileceğimiz çekim süresi zaten 45 dakika abi, tamam mı? Daha fazla değil.
Hmm.
Yani burada konuşacağımız şeyler havadan, sudan, işte ne yapıyoruz, ne ediyoruz, hastanede işler nasıl yürüyor, nedir olay, niye ne yapıyoruz. Tamam. Bunu YouTube'da yayınlayacağım sadece.
Hmm.
Bütün olacak olan olay o.
Yani kendi bölümlerimizi mi anlatacağız anlamadım ben. Amacımız ne olacak?
Ya kendi bölümümüzde ne yapacağız? İşte insanlara hafif bir bilgilendirme olacak, bir şey olacak falan.
Hmm.
Tamam mı? Hani mesela senle niye biz MR çekiyoruz, niye tomografi çekiyoruz, niye MR
Ama he, anladım.
ultrason çekiyoruz, niye zımbırtı çekiyoruz falan, onları konuşacağız genel olarak.
Neden röntgen çekiyoruz falan filan. Evet.
Yani daha farklı bir şey konuşmuyoruz.
Birbirimizi tanıtacağız mı şey açılırken?
Ha? Ya açılışta ben seni tanıtacağım tabii.
He, anladım.
İstersen tanıtmayayım.
<laughs> Tanıt canım.
Seni bütün İstanbul tanıyor zaten. <laughs>
<laughs> YouTube'da görseler ne olur diyorsun ha?
Ha?
Tanıt abi aynen.
Abi zaten şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani hani ben seni tanıttığımda zaten biliyoruz diyecekler. Ben kendimi tanıtsam daha uygun olur bence. <laughs>
Alper Bey değil miydi bu falan?
Aa, Alper Bey.
<laughs>
Ondan sonra şöyle bir şey olacak. Ha, diyecekler ki bu kimse işte ya kanal yeni açılıyor.
Bu senin kanalın falan mı? Ne bu? Hı.
Tamam mı? Ben işte oraya şey dedim. Yani burada söyleşiler yapacağız, muhabbetler olacak falan filan. İşte ben burada kendi kendime şey zaten. Hastalıkları bilgilendirici konuşmalar falan yapıyorum tek başıma, solo olarak. Onun dışında işte seninle konuşacağız. İlerleyen zamanlarda işte Koran'la konuşacağız. Fatma Hanım'la konuşacağız. Tamam mı?
Hı.
Sibel müsait olursa, Sibel'i müsait yakalayabilirsek Sibel'le konuşacağız.
Hı.
Tamam mı?
Anladım.
İşte kadın doğumla konuşacağız. Yani genelde aslına bakarsan benim ortak şeylerim olan insanlarla konuşup ondan sonra da olayı şeye bağlayacağız işte hani seninle alakalı bir şey.
Alanı anladım. İletişimin olduğu kişiler aynen. Hı.
Tamam mı? Yani işte falan gibi böyle bir muhabbete gireceğiz.
Hı, anladım anladım.
Ben başlayayım o zaman.
Başladı bakalım.
Ha?
Bence spontan gitsin zaten hani böyle böyle aynen öyle.
Spontan gidecek abi zaten. Farklı bir şey değil. Şimdi bugünkü konuşmamızda radyoloji bölümüyle birlikte konuşacağız. Radyoloji ve ortopedi ortak bir toplantısı olacak. Yanımızda Orta Doğu ve Balkanların en iyi radyoloğu Doktor Alper Bey var. <laughs>
Bu kadar abartma ya. <laughs> Balkan değil olabilir de.
Ya ben senin şeylerin raporlarına bayılıyorum. Ha, Orta Doğu'ya çok girmem diyorsun.
<laughs>
<laughs> Baba ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ne alemdesin?
İyiyim vallahi Barış Hocam, ne yapalım? Çalışıyoruz.
Seni müsait yakalayabilmek zaten büyük bir olay.
Daha çok evet bizde ultrason biraz yoğun geçiyor bu ara.
<laughs>
Bir de pandemi nedeniyle tomografi çekimleri biraz fazla oluyor.
Tomografiler, mamografiler falan.
Evet.
Bu ara birazcık fazla gibi herhalde değil mi?
Şu an evet. Bir ara bir şey bu ara biraz canlandı. Bir de tomografinin şu anda duyarlılığı neredeyse PCR'den daha fazla olduğu için daha çok klinisyenler şey yapıyor.
Hmm.
Tomografi tercih ediyorlar.
Abi hastalık zaten artmış vaziyette. Çok fazla yapılacak bir şey yok yani bu saatten sonra.
Evet, aynen öyle.
Abi neler yapıyorsun, neler ediyorsun, yukarıda neler görüyorsun, nelere rapor yazıyorsun. Sen bize onlardan bahset.
Valla biz gün içerisinde işte daha çok ultrason ağırlıklı çalışıyoruz.
Kasılma ya, sen de kasılırsan ben de kasılırsam çok iyi olur.
Gerildim ben şu an kendim. <laughs>
Yalnız bir şey keseceksek ben karar vereceğim, ona göre düşün. Tamam mı? Ya arada bir konuştuktan sonra da işte sen de bana şey yaparsan böyle en iyi doktor, en iyi ortopedist falan.
Anladım. Sen bunları böyle arada kesebiliyor musun?
Ha?
Yani şeyi, videoyu bir kısmını kesebiliyor musun o şekilde?
Yok öyle kesme olayı yok. Şu anda itibaren başladı ya, bu şekilde devam edecek bundan sonra. Bunların hepsini yayınlarım ben yani söyleyeyim.
Bunlar da mı yayınlanacak? <laughs> Anladım. Valla evet, Barış Hocam sizden de çok memnunuz. <laughs>
<laughs> O kadar yalan söyledik.
Genel olarak günlük ultrason yapıyoruz. Tomografi çekimleri yapıyoruz. Akciğer çekimlerini genelde tomografiyle yapıyoruz. Batın, karın bölgesi, meme gibi organlarda ultrason tercih ediyoruz. Tabii kas iskelet sistemi sizin alanınızda hocam. Yumuşak doku duyarlılığı daha iyi olduğu için MR'a başvuruyoruz. MR cihazımız da mevcut olduğu için. Öyle gün içerisinde yoğun bir şekilde geçiyor. Tabii bazı hastalarda röntgen de çekiyor, röntgen de çekiyor.
Röntgen falan çekmiyoruz herhalde. Yani öyle bir... <laughs>
Bu kadar basit şeylere artık. <laughs>
Bizim burada işte hastalarla muayenemiz olduktan sonra bazen ben hastalardan röntgen istiyorum. Tamam mı? Hasta soruyor niye MR çektirmiyoruz diye.
Hı hı.
Tamam mı? Hani bununla ilgili söyleyebileceğim bir şey var mı? Yoksa bana kalmış bir şey mi? <laughs>
<laughs>
Ya bilimsel bir soru ya. Bilimsel olarak cevaplayabilirsin bunu.
Yani
Ben çayımı içerim de sen çay almayı unuttuk bak. Ama borcum olsun ısmarlayacağım.
şimdi
Sadece çayla kurtarmayız tabii.
şöyle yani radyolojideki modaliteler herkesin aklında şöyle bir şey oluyor aslında. Yani ultrason, ondan sonra tomografi, işte röntgen, ultrason, tomografi, en iyisi MR gibi. Aslında öyle bir şey yok.
Evet öyle bir şey var gerçekten.
Yani insanların aklında öyle bir şey var.
Hayır yani insanların aklında öyle bir şey.
Yani ultrasonda görülemedi, tomografide görülemedi, MR'da kesin görülür gibi. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani röntgenin MR'dan çok daha iyi olduğu noktalar var. MR'ın tomografiden çok daha iyi olduğu noktalar var. Tomografinin hepsinden çok daha iyi olduğu noktalar var. Şimdi o yüzden röntgen daha baz bir çekim diye röntgen kötüdür, MR'la her şeyi bitirelim diyemiyoruz. Çünkü uzaysal çözünürlüğü aslında en yüksek çekim modalitesi röntgen. X ışını olarak. Yani kemik yapılara özellikle fokuslanmak istiyorsak bize MR'dan çok daha iyi bir bilgi verecektir. Biz MR'ı neden daha çok çekeriz? İşte yumuşak doku kontrastı yüksek olduğu için bağları, ligamentleri daha iyi görebilmek için. Ama
Ligament demezsek hocam. <laughs>
ligament, bağ diyelim, bağ. <laughs>
Genel olarak bağ diyelim.
Bağ.
Ya şimdi bizim genel olarak şöyle bir olayımız oldu.
Hani bir hasta geldiği zaman, bizde travma olduğu zaman biliyorsun ilk başta istediğimiz şey röntgen zaten, tamam mı?
Evet, aynen.
Hani insanların kafasında şöyle bir şey oluyor, tamam mı? Hasta gidiyor röntgeni çektiriyor, tekrar geri geliyor. Ondan sonra MR istiyoruz, tamam mı?
Evet.
O zaman hemen bir varyansın oluyor hafiften. Ya varyansın demeyeyim de aslında bir şey oluyor. Hani sanki röntgene gerek yoktu, MR çektirseydik niye MR çektirmedik?
Zaten MR çektirecektin de niye röntgeni bir de istedin?
Ha, ha, ha.
Ekstra bir şey istedin mi gibi mi oluyorsun?
Ha, ya öyle bir muhabbet oluyor da işte hani mesela bizim şeyimiz zaten biliyorsun genel olarak kırıkları en temiz gördüğümüz yer röntgen oluyor.
Evet, yani evet. Evet.
Daha doğrusu en temiz gördüğümüz yer tomografi oluyor ama hani her hastayı da tomografiye sokmak
Evet, radyasyon dozu yüksek zaten. Daha meşakkatli bir iş. İlk etapta yani evet yani
ya yoksa çok rahat yani direkt hani hastayı al tomografiye gönder, hastaya gönder MR'a gönder vesaire gibi.
a- aynen. Yani röntgenle hiç uğraştırmadan işi tamamen temizleyelim gibi bir algı oluyor ama öyle bir şey yok gerçekten de. Travma hastasında zaten önce kırığı görmek gerekiyor. Yani kırığı görmeden bir tane bağ hasarı var mı diye şey yapmanın anlamı yok gerçekten. İlk etapta röntgene başvurmak mantıklı.
<laughs> Bu yine aynı şekilde bak şöyle bir şey var. Hani mesela hasta acile geldiği zaman, tamam mı? Hani zaten orada akut müdahaleler yapılan bir yer ya acil.
Evet.
Hastadan röntgen isteniyor. Tamam mı? Hasta da buraya gelip ondan sonra hani gerekirse biz MR'ını istiyoruz. Hasta buraya da şaşırıyor, tamam mı? Hani niye MR çekilmedi? Niye bir şey yapılmadı falan gibi.
Acile geldik de.
Tabii tabii tabii. Yani hani röntgen çekileceğine MR çekilseydi de benim tanım koyulmuş olsaydı. Hani mesela şu birazcık şey oluyor. Kavramsal olarak bir farklılık oluyor. Mesela ayak bileği burkulan bir insana, tamam mı? Kırığın olmadığını tespit edip de MR istemek var. Tamam mı? Bir de hemen MR istemek var.
Evet, aynen. Evet. Bir kere zaten MR'da daha çok randevu verilebiliyor hastalara. Yani sizin hemen tanıyabileceğiniz kırığı siz 2 gün sonra MR'da bağ hasarı var mı diye göndermiş olacaksınız hastaya ama hasta meğersem kırık çıkacak.
Bir de MR'da atlayabiliyoruz kırığı.
MR'da da atlayabiliyoruz. Yani hızlı bir şekilde önce kırık olmadığını zaten tanımak için röntgen isteniyor. Yani dediğim gibi bu algıyı doktor, klinisyenler bile bence iyi bilmiyorlar ki yani dediğim gibi röntgen, ultrason, tomografi, MR, en babası MR'dır gibi böyle bir şey kesinlikle yok. Yani halkın bunu böyle bilmesi gayet normal. O yüzden diyorum yani. <laughs>
Ya bizim şöyle bir olay var. Hani acilde olduğumuz dönemlerde malum olduğu üzere acile gittiğimiz zamanlar da oluyor bizim.
Evet. Bizim gibi rahat değilsiniz tabii.
İşte trafik kazası geliyor. Tamam mı? Hani o hasta için en ideali şey oluyor. Tomografiye sokuyorsun hastayı. Zaten hani beyni göreceksin, işte göğüs bölgesini göreceksin, karın bölgesini göreceksin falan.
Yani çoklu organ travması olunca evet.
Zaten orada şey hani beyin cerrahı, toraks cerrahı, ondan sonra genel cerrah ve ortopedist olarak hepimiz orada duruyoruz.
Evet.
Yukarıdan itibaren başlıyor tomografi çekmeye. İşte baş çekiliyor önce. Tamam mı? Ondan sonra beyin cerrahı şey diyor.
Akciğer çekiliyor.
Baş çekiliyor. Aa diyor, benlik değil diyor.
Benlik değil diyor, rahatlıkla gidiyor.
<laughs> Ondan sonra göğüs bölgesi çekiliyor. Tamam mı? Toraks bölgesi şey, toraks cerrahı diyor ki bu benlik değil diyor. Kaçıyor gidiyor. Karın çekiliyor. Ondan sonra genel cerrah benlik değil diyor, gidiyor.
Karaciğer dalak rahatsa o da gidiyor.
Ha.
Aynen.
Ondan sonra bu şey leğen kemiklerin olduğu bölgeden itibaren bize giriyor ya.
Evet, olay size kalıyor tabii.
Tamam mı? <laughs> Ondan sonra bakıyorsun herkes gitmiş böyle tek başına bütün kemikleri ayrı ayrı tomografide değerlendiriyoruz.
<laughs>
Yani bir tek o zaman direkt tomografi istediğimiz oluyor.
Aynen öyle, doğru. Çünkü zaten tomografinin radyasyon yükü fazla. Bir de X ışını olduğu için zaten çekiniyoruz biraz. Bir de röntgen bize zaten kırık var mı yok mu? Siz bizden o konuda çok daha iyisiniz bence.
Estağfurullah hocam, olur mu öyle şey?
Tabii tabii yani <laughs> gerçekten radyologlardan iyidir ortopedistler röntgende.
<laughs>
Yani ben sizden de çok şey öğreniyorum.
Yok yok, öyle demeyin ya. Estağfurullah.
Yani vallahi.
Estağfurullah hocam.
Şu an çekim var diye yalakalık yapmıyorum.
Yallah o sizin teveccühünüz.
<laughs>
Abi peki bir şey soracağım. MR çektirmekten korkmalı mıyız?
MR çektirmekten korkmamalıyız.
Ya Hasan, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Mesela hani çok fazla tomografi çektirmek istemiyoruz. Tamam mı?
Evet.
X ışını var diye.
Evet.
Tamam mı? Hatta insanlar şeyden bile korkuyorlar. Fazla röntgen çektirmekten bile korkuyorlar.
Evet.
Tamam mı? Aynı korku mesela MR'da yaşıyor muyuz?
MR'da kesinlikle yaşamıyoruz. MR bir radyo frekans dalgası. Aslında bizim o radyoda dinlediğimiz müziğin aynı mekanizması, fizik prensibi aynı. Radyo dalgalarıyla oluşan bir görüntü işlemi. Yani o cihaz, o herkesin girmekten korktuğu tabuta benzetenler falan oluyor. Biraz klostrofobik insanlar giremiyorlar içerisine ama radyasyon içermiyor. O yüzden herkes gönül rahatlığıyla girebilir. Tabii ki bu kapalı alan korkusu olanlar için bir şey diyemeyeceğim. O da bir süre sonra yani birkaç dakikayı atlattıktan sonra onu da geçtiğini düşünüyorum ben hastalarda ama radyasyon olmayan bir çekim yöntemi.
Ya şimdi temiz yani.
Tabii sadece radyo dalgaları veriliyor ve yani vücudu geçerek dokulara zarar veren bir radyo yöntem değil bu. Ultrason gibi. Ultrason da ses dalgası sadece. Zaten gebelerde de o yüzden yapılabiliyor. Ultrason ve MR'da şey yok, radyasyon yok.
Şimdi bizim işte bu MR'ı ben çok çektirdiğim için böyle muhabbetlerimiz çok fazla oluyor. Geliyor diyor ki hasta işte hocam daha ben işte bir ay önce MR çektirdim. Yeniden MR çektirmeyeyim. Tamam mı? İşte kanserden korkuyorum. Ben de genel olarak söylediğim şöyle bir şey var. Cep telefonu taşıyorsunuz. Kanserden niye korkmuyorsunuz da MR'dan korkuyorsunuz diye.
Evet, evet.
Haklı mıyım hocam yoksa yanlış bir bilgi veriyor olabilir miyim?
Haklısınız. Şöyle, Günlük yaşamda zaten mikrodalga fırınlarından televizyonlara, buzdolabından, yani elektrik prizinin olduğu her yerde radyasyonla iç içeyiz biz.
Hı hı.
Hatta yer kürenin zemininden de biz belli bir miktar senede bir kere röntgen çektirmiş kadar radyasyon alıyoruz.
Hocam dünya bir toz bulutuna gidiyor şu an.
<laughs> Yani radyasyonla aslında zaten iç içe yaşıyoruz da MR cihazında radyasyon yok zaten. Yani hani bunu her gün defalarca kez bile çektirebiliriz.
Hı hı.
Hiç radyasyon yok. Dediğim gibi sadece radyo dalgası. İnsanlar siz tabii bazı bağ yaralanmalarının tedaviye cevabını görmek için tekrar istiyorsunuz. Kaslarda yırtılmalar, ödem olmuşsa o ödemin gerileyip gerilemediğini görmek için istiyorsunuz falan. Hastalar şimdi onları acaba ben bir kere girdim radyasyon aldım bir dahakinde de böyle mi olacak gibi düşünüyor olabilir. Öyle bir şey kesinlikle o çok var değil mi yani?
Ya o çok var. O çok var.
Evet. Yani işte bu dediğim gibi yani MR'da radyasyon olmadığını bilen gerçi hekim azdır ama sağlıkçılar arasında bile çok fazla yaygın halkın
Çok fazla çektirmeyen diyenler de oluyormuş, duydum. Ya bu kadar çok MR çektirmeyin diyen de oluyormuş.
Ha, şu anda şey yapılabiliyor mesela fetal MR diye bir şey var. Anneye tabii anne karnındaki bebeğe MR yapılabiliyor yani.
Aa, bu benim için yeni bir bilgi yalnız. <laughs> Yani fetal MR tarzında bir şeyler duymuştum sanki de böyle hep şey geliyordu.
<laughs> Evet evet. Tabii tabii fetal MR yapılıyor tabii.
Çektiriyoruz. Aa.
Özellikle beyin sinir sisteminde doğumsal patolojiler olunca, doğumsal hastalıklar olunca hani onu görüntülemek için MR çekilebiliyor annelere.
O zaman şöyle bir hani
Yani gebeye bile yapılabilen bir işlem zaten radyasyon işlemine imkanı yok tabii kesinlikle yani.
nasıl bir zarar olabilir diyorsun. Hmm. Peki o zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz mesela? Hani biz belli bir algoritma üzerinden çalışıyoruz. Tamam mı?
Evet.
Hatta şöyle bir şey oluyor. Benim kendi yaptığım şeyde. Bazen MR geliyor önüme. Tamam mı? MR'da tereddütte kaldığım şey insanlara röntgen çektiriyorum. İşte bu omuzda kalsifik tendinit vesaire olduğu zaman gibi.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Tamam mı? Yani o algoritmayı baştan sona doğru götürmek var. Sondan başa doğru götürmek birazcık daha sıkıntılı oluyor aslında.
Kesinlikle. Yani MR çektirdik daha da her şeyi göremedin mi gibi bir algı oluşabiliyor insanlarda. <laughs> Yani en iyisini yaptık. Onda da çıkmadı mı? Ama öyle bir şey yok işte. MR kemik yapılar gibi sert dokuları, kireçlenmeleri hep aynı sinyalde, yani sinyal alamadığı için radyo dalgası oradan bize hep aynı siyahlıkta veriyor. Ama biz onun içinde gerçekten ne var? Kemik dokusu mu var? Kireç mi var? Yoksa başka bir bağ dokusu mu var? Onu algılayamıyoruz. Bunun için de siz mesela röntgene başvurabiliyorsunuz. Burada da röntgen işimize yarıyor. Yani dediğim gibi yani bu modalite en iyisidir. Her şeyi bu süper gösterir gibi bir şey kesinlikle yok.
Baba şöyle bir şey söyleyeyim. Hani genel olarak zaten seninle çok güzel bir uyum içerisinde çalışıyoruz. Hatta çoğu MR'a birlikte bakıyoruz.
Evet.
Özellikle belli bölgelerin MR'larına falan.
Aynen.
Onun zaten çok faydası oluyor. Yani benim açımdan da çok faydası oluyor.
Benim için de kesinlikle.
Sana da fayda olduğunu düşünüyorum hani de.
Kesinlikle. Bizde şöyle
<laughs> Zorla zorla kendime şey isnat edeceğim. Yani hani sen de benden bir şeyler kapıyorsun, onu biliyorum.
kesinlikle katılıyorum. <laughs> Ben mesela radyologların şöyle bir sıkıntısı var. Biz hastaları özellikle MR ve BT yeni hastaların kliniğini bilmediğimiz için ya bizim için o resimden ibaret olabiliyor bazen.
Evet.
Ben o yüzden sizle şey yapıyorum. Yani iletişime geçiyorum.
Ya o
Hastanın şikayeti ne? Siz ne düşünüyorsunuz? Yani gerçekten bu sadece şey değil yani. Bu vesikalık fotoğraf gibi bir şey değil. Yani hastaya multidisipliner yaklaşıyoruz bu şekilde. Yani ön tanınız nedir falan filan ya da benim de sizden çok öğrendiğim şey oldu.
Ya orada zaten şöyle bir global resim oluyor. Mesela hani bir şey olduğu zaman siz bütün her şeyine bakıyorsunuz. Tamam işte kemiğinde şu var, bağında şu var, menisküsü böyle, yok efendim ıvırı böyle, zıvırı böyle.
Tabii tabii. Aynen.
Her yere işte kaslar böyle bilmem ne falan diye. Tamam mı? Ama hani biz yaptığımız muayeneden dolayı birazcık daha şey oluyoruz, tamam mı? Hani diyoruz ki ya bunda menisküsle alakalı bir şey var. Açıldığı zaman işte menisküslere bakıyoruz, ön çapraz bağlarına bakıyoruz falan filan.
Ya da
Hatta bunu bazen şey oluyor.
hastanın şikayeti bizim yazdığımızla alakalı olmayabiliyor. Yani asıl şikayeti o değil. Onu iletişimle beraber yapmak çok güzel oluyor tabii ki. Yani
Yok yok, o kesinlikle öyle. Ama hatta şöyle bir şey oluyor arada bir. Hani mesela ben onu yaşıyorum. Biz belli bir yere yöneliyoruz ya, tamam mı? Hani bütün resme çok fazla dikkat edemiyoruz. Tamam mı? Hani mesela her yerine dikkat ediyorsunuz.
ha evet, bir de o var tabii. Biz de mesela
O da hani mesela ha gibi.
ekstra bir yerde kitle görüyoruz falan mesela. Ben yukarıda mesela bu dönemde Covid döneminde tomografi çekiliyor ya.
Hı hı.
Tomografi akciğeri çekerken üst batın dediğimiz bölgede de böbreklerin üstünü alıyor aynı zamanda. İki tane hastada böbrek kanseri saptadım.
Ha.
Tabii tabii. İkisi de ameliyat oldu ve böbrek kanseri çıktılar.
Bizim şeyde hatırlarsan birkaç tane böyle omurga tümörü, nöral tümör yakalamıştık.
Yani evet. Aynen.
Ama daha doğrusu sen yakalamıştın.
Evet.
Ben bakmıyordum zaten de.
Nöral forameni dolduran evet nodüler görmüştük.
Aha. Onlar da ameliyat oldular.
Tabii tabii.
Onlar da ameliyat oldular.
Yani
Ya benim mesela şöyle bir şey var burada, tamam mı? Hani mesela biz hastada bir bel ağrısı olduğu zaman daha çok bir fıtığa yöneliyoruz, tamam mı? Hani bakıyoruz fıtıkla alakalı bir şey yok ama oradaki sinir etrafında olan şeyleri, tümörleri vesaire gözden kaçırabiliyoruz. Bir de tabii sonuç olarak göz aşinalığı sizde daha fazla bu konuda.
tabii tabii. Aynen. Ya bizim şey de oluyor mesela. Bel fıtığı şikayetiyle hasta geliyor. MR çekiliyor. Bir bakıyoruz omurgada bir kitlesel bir lezyon. Yani bu fıtıktan ziyade kitleye benziyor. İşte o bir kadında bel omuruna kitle nereden gelmiş olabilir? Meme kanseri olmasın acaba bu diye. Ta oradan lomber MR'dan meme ultrasonunu alıp meme kanseri saptadığımız hastalar oluyor. Yani Bir şeyden işte bel ağrısından hastanın meme kanserini saptayabiliyorsunuz. Yani
Ama o yaklaşım olarak çok süper oluyor zaten. Hani yani Orta Doğu ve Balkanların en süperi dememizin sebebi bu zaten. <laughs>
Orta Doğu derken Orta Doğu da olabilir. Hatay'da çalışmıştım bir süre.
Ha tabii canım, yani zaten hani söylüyoruz.
<laughs>
Bu bölgede, tamam mı?
Bu bölgede.
Avrupa, Asya.
Evet.
Tabii canım, hani sonuçta sayılıyor orası da Balkanlar, Orta Doğu.
Tabii tabii. Aynen. <laughs> Teşekkür ederiz.
Yok yok hocam, bunun farkındayız zaten. Hani bir şey olduğu zaman bize çok güzel yol gösteriyorsunuz. Hani şöyle bir şey var. Şimdi bu programla alakalı, ya program demeyeyim de işte söyleşilerle alakalı olaraktan ilk aslında seninle konuşmak istedim ben. Tamam mı? Çünkü benimle çok alakalı ortak noktamız var.
Aynen.
Ondan sonra bir de hani buradaki amacımız birazcık insanların kafasındaki soru işaretini gidermek.
Evet.
Tamam mı? İleride tekrar oturup muhabbet ederiz.
Aynen. Biraz böyle şey oldu. Ben ilk başta biraz gerildim. Ben alışkın değilim kameralara çıkmaya.
Ya seni zaten şimdi kameralara ben de çok alışık değilim. Benim de böyle bazen şeylerim oluyor, tutukluklarım oluyor. Tamam mı?
Evet.
Burada tek başıma yaptığım çekimler falan zaten görsen felaket yani.
Ee,
<laughs> Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana. Yani zaten bir de şöyle bir şey oldu. Hani seni aldım getirdim buraya. Ne olacağını bilmiyordum bile. Son anda direkt söyledim sana hani video çekeceğiz diye.
Evet evet. Aynen.
Çekmesek mi moduna girdim bir. Ama neyse. Ben güzel bir şey, bilgilendirici bir şey olduğunu düşünüyorum. Sana birkaç tane ben ekstradan soru soracağım bu arada.
Evet. Tabii ki.
Şimdi hani tomografi çekiyoruz, MR çekiyoruz belli bölgelere. Tamam mı? Orada hani bütün klinisyenlerin, yani işte dahiliyecisi de olsun, genel cerrahı da olsun vesairesi de olsun, mutlaka işte kendi tanıları oluyor. Düşündükleri bir tanı oluyor.
Evet.
Sen o tanıyla ilgili bir bakış atıyorsun. Ondan sonra bir de geneline bakıyorsun.
Aynen öyle.
Tamam mı? Mesela genel cerrahi Korhan Bey sana hasta gönderiyor. Diyor ki işte apandis düşünüyorum ben bunu diyor. Sen apandiste bakıyorsun. Ondan sonra varsa tamam eyvallah. Ama varsa da sen yine geneline bakıyorsun, o ayrı konu.
Kesinlikle. Evet.
Yoksa o zaman o şeyi ağrıyı saptayabilecek sebep aramaya başlıyorsun değil mi ekstradan?
Tabii öyle olup da böbrek taşı düşüren hasta yakaladığımız falan çok oluyor. Yani biz önce ön tanıya yöneliyoruz. Sonra her şeye bakmaya başlıyoruz.
Globalleşiyorsun.
Yani hatta daha çok ben şöyle yaparım. Bizim radyolojide mutlu göz sendromu diye bir şey var. Önce şeye bakmayız yani biz. Yüksek ihtimalli hastalığa bakmayız. Mesela apandisitten şüphelendiyse apandisit harici, tabii apandisiti görüp sonra ben mutlu göze eriştim, hastalığı buldum deyip
Ha, ha, ben göreceğimi gördüm. Ha, anladım.
yüzeysel bakmamak için önce böbreklerine, tabii orada sol böbreğinde işte bir kanser atlayabiliriz.
Önce etrafa bakalım.
Apandisiti yakaladım diye sevindiğimiz için. O yüzden ben önce her şeye bakıp sonra en yüksek ihtimalli hastalığa bakıyorum. Yani
Tamam abi, o zaman mesela ben yine aynı şeyi soracağım sana, tamam mı? Genel cerrah senden tetkik istiyor.
evet.
Tamam mı? Neye göre ultrason istiyor, neye göre tomografi istiyor?
Ya genel cerrahlar da yani öncelikle sizin mesela ortopedinin ilk etapta röntgene başvurması gibi önce ultrasona başvuruyorlar. Yani genel cerrahide karın ağrısıyla gelen bir hastada önce radyasyondan ilk etapta kaçınmak için bizden ultrason isterler. Batında bir akut patoloji var mı, acil bir şey var mı diye. Biz eğer onunla bazen yetersiz kaldığımız durumlar oluyor. Hastalar obez olabiliyor, karınlarında çok ciddi gaz olabiliyor, ultrasonun ses dalgasının yetersiz olduğu durumlar olabiliyor. O zaman hastadan tomografi isteyebiliyoruz. Yani çok nadir de olsa buna başvurabiliyoruz ikinci bir aşama olarak. Ya da hastaların şikayetleri daha ileri tetkik isteyecek şekilde, yani hastanın mesela demir eksikliği anemisi oluyor 60'lı yaşlarda bir hasta. O zaman bir kolon kanseri olmasın bu hasta diye bir ayırt etmek gerekebiliyor. İlaçlı tomografiler çekmek gerekebiliyor. Bu zamanda da ultrason yetersiz kalabiliyor. Yani kalın bağırsağın içinde bir kitle var mı diye ultrason bize çok faydalı bir bilgi vermez. Yani ultrason içinde havalı, lümenli organları iyi gösteremez.
Evet, anladım.
Onun için tomografiye başvuruyoruz.
Dümenli derken boru gibi kastediyorsun.
Boru gibi olan, mide gibi, bağırsak gibi içinde hava olan, mesela akciğeri de biz ultrasonla göremiyoruz o zaman. Hava olduğu zaman ultrason devreden çıkıyor. O zaman tomografiye başvurabiliyoruz. Özellikle meme ultrasonu bu aralar çok yaygın. Çünkü meme kanseri çok genç yaşlara falan düşmeye başladı. Genel cerrahi bölümünden meme ultrasonu çok geliyor ve çok hasta yakalıyoruz. Yani ben 18 yaşında hasta da yakaladım.
Aa, o kadar geliyor muydu ya?
85 yaşında vallahi yakaladım. Yani nadir de olsa artık geliyor. 25 yaşında da geliyor, 30 yaşında da geliyor. Artık o yüzden meme için özellikle ultrason çok önemli. Bu şekilde ya gün içinde her bölümden, her branştan hastalara bakıyoruz bir şekilde.
Hastanede en gıcık olduğun doktor kim, ben miyim?
<laughs> Olur mu ya? <laughs> Gıcık olduğum yok yani ama çok sevdiklerim ve az sevdiklerim var. Sen çok sevdiklerimden birisin yani.
Ay canım ya.
İlk beşe girersin öyle söyleyeyim.
Sen de benim için öylesin. Ben seni ilk üçe sokarım.
<laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> İlk üç çok iyi.
Ha? Tabii abi, direkt ihtiyacım olanlar. Radyoloji, anestezi. İlk ikiye soktum.
Pragmatik yaklaşıyorsun. <laughs> Anestezi radyoloji falan.
İlk ikiye bile sokarım seni.
Aa, teşekkür ederim, sağ olasın. Çıkar ilişkisinden değil değil mi bu?
Hayır canım, olur mu öyle şey?
<laughs> Kişisel seviyorsun.
Kişisel olarak seviyorum.
Ben sağdan biraz kel görünürüm ama neyse ki <laughs> konuşmayı sen <laughs> evet şu an sırma saçlı görünüyor olabilirim yani, evet.
Hı? Baba benim yanımdayken kendini falan taktığını düşünmüyorum yani. Ya yok canım, ben kesinlikle hani benim yanımdayken hiç kimse böyle ben kelim vesaire diye dert edeceğini düşünmüyorum yani. Baba ayağına sağlık, eline sağlık, diline sağlık.
Evet hocam. Teşekkür ederim valla. Güzel sohbet oldu.
Ha? Ben çok eğlendim.
Seninle çalışmak güzel.
Hı?
Teşekkür ederim.
O senin güzelliğin hocam. Her zaman.
<laughs>
Tamam mı? Çok minnettarız sana. Bizim resmen hayatımızı kurtarıyorsun.
Teşekkür ederiz. Ve estağfurullah.
Gerçekten işte adamdır yani.
<laughs>